Bilmem anlatabildim mi avukat bey?
Ee, merak etmeyin Gülsüm Hanım. Bu mirasın tamamıyla size kalması için bütün hukuki işlemleri deneyeceğiz.
Deneyin bakalım. Sizin yollarınız bir işe yaramazsa bizim yollarımızı deneriz.
Siz hiç merak etmeyin Kürşat Bey. Eğer bu davayı kaybedersek işimizi de kaybetmeye hazırız.
İnanın bana, eğer bu işi benim istediğim biçimde çözemezseniz işinizden daha fazlasını kaybedeceksiniz. Yaşasın adalet!
Adalete.
Abi helal.
Oo, iyi akşamlar Erkan birader. Ya da herkesin içinde Erkan ağa mı demeliyiz? Havanız bozulmasın diye.
Sen bilirsin. Ben sana hep Kürşat diyeceğim nasılsa.
Dünya ne kadar küçük değil mi?
Özellikle ikimiz için. Çok küçük.
Hmm. Niye öyle diyorsun ama? Biz artık ortak sayılırız. Baksana, kadınları bile ortak kullanıyoruz.
Seni gidi...
Aynı Gülsüm Hanım'ı Hasan Ağa'yla paylaştığın gibi mi?
Küstah!
Yarın sabah saat dokuzda işinin başında ol Kürşat Efendi. Yoksa maaşından keserim.
Kalkın buradan gidiyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.